Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle iPhone 11 Pro Max cihazımın uzun kullanım testini çekeceğim. Hem size bir ışık olur çünkü almayı düşünen arkadaşlarım hala vardır elbet. Çünkü performansıyla ve şu an için fiyatıyla iPhone 12'lere güzel bir rakip. Ve en son sizden bu son güncelleme ile kullanıcıların yine muzdarip olduğu yavaşlama sorununu anlatacağım. Nasıl çözeceğimiz konusunda bilgi vereceğim. Ben de sabah bunu keşfederek açıkçası performansımı eski haline geri getirmesini sağladım. Şimdi ufak tefek anlatmaya başlayacağım sizlere. Cihazımı geçen yıl aldım. Yani toplamda bir yıllık bir deneyimim oluyor. Ne yaptım bu bir yıl içerisinde? Fotoğrafını, videosunu, kullanımını, hızını, yani sizlere anlatabileceğim bir sürü unsuru var bunun. Şimdi alırsanız sanırım bunun aksesuarsız paketleri var mı bilmiyorum ama iPhone 11 gibi, ama alırsanız muhtemelen yani eski paketler 18 wattlık şarj cihazı, kablosu ve standart zaten iPhone Lightning girişli kulaklığı sizlerle olacak. Kısaca anlatayım ben size cihazımı. Aldığım günden beri beni dediğim gibi hani mutsuz edecek bir unsuru yok. Uzun süredir zaten bunun diğer kanallarda incelemesi, kutu açılımı ve benzeri bir sürü videosu olabilir. Ben size bugün deneyimlerimi anlatacağım ve dediğim gibi son yaşadığım sorunu sizlerle paylaşacağım. Siz de yaşıyorsanız çözmeniz adına. Hızlıca başlamak gerekirse cihazımı tabii yüz tanıması ile girişimi sağlayayım. Cihazımı gayet hani uygulamayla doldurdum. Şu ana kadar yaşadığım bir kasma, donma gibi sorun yok. Ne gibi problemler yarattı bana? Dediğim gibi hani büyüklük biraz problem. Hani elleri büyük bir insanım. Yani dediğim gibi tutmasında problem yok ama hani cebinizde bazen rahatsız edebiliyor. Hele yani yaz döneminde hani şort giydiğinizde cepte kocaman durması biraz rahatsız edebilir sizi. Onun dışında şarjı konusuna değineyim. Buradan hatta şarj yüzdeme bakayım. Şu ana kadar %80 ile %20 bandında kullandım cihazı. Ve gördüğünüz üzere zaten %100 maksimum kapasitesi. Normal şartlarda cihazı zorlayacak oyunu sürekli oynarım. Elimde sürekli yine bu kripto borsası için Binance sürekli yüklüdür. Yani gün içerisinde aktif kullanıyorum. Şöyle bakabiliriz zaten. Hani günlük, ya mesela en son şarj ettiğimden beri ki bunu sabah yaptım. 1 saat 42 dakika Call of Duty oynamışım. Instagram'da 24 dakika geçirmişim. Binance'a bakmışım. Yine WhatsApp, Safari ve Sahibinden gibi uygulamalarda yine zaman geçirmişim. Ve dediğim gibi yani zaten bu size günü çok çok rahat bir şekilde bitirmenize yarayacak bir pil kapasitesi var. Onun dışında fotoğraflar için dersek mesela bir örnek fotoğraf göstermem gerekirse. Evet, en son çektiğim portre fotoğrafı. Bunu sabah uykudan uyanmış vaziyette çektim.
Hani bakarsanız arkanın dediğim gibi blurlanması olsun, hani saç tellerindeki ayırma olsun, gayet başarılı. Yine dediğim gibi farklı bir özelliğinden bahsedeceğim size. Cihaz, bu arada ilk iPhone kullanıcısıyım. Bunun öncesinde hiç iPhone kullanmadım. Hep Android kullandım. Ve performansıyla gerçekten ön yargılarım vardı. Neden diyeceksiniz? Çünkü bir Android kullanıcısı genelde bakıyor, ediyor. Hani RAM olsun, işlemci olsun. Hani iPhone'larda biraz daha böyle ya bu nasıl olacak? Hani sorun yaşar mıyım gibi. Çünkü bunda 6 GB RAM var. Şu an Android civarında, yani Android ekosisteminde yani 8'in altında RAM'i olan cihaz kalmadı diyebilirim. Onun dışında dediğim gibi oyun performansı olarak hatta şöyle biraz örnekle açıklayayım size. Ya bir Android cihazla karşılaştırdığınızda gerçekten açılımı için uçuş modundaymışız. Normale çevirelim. Tekrardan kapatıp açalım. Tekrar açıyorum. Evet, hızlıca çok oyunculu bir hızlıca giriş yapalım. Bu arada sesin stereo oluşu ve diğer stereosu olan Android cihazlarla karşılaştırdığında çok başarılı. Gerçekten yani iPhone bu konuda, yani ses konusunda en azından çok başarılı. Yani çok hoşuma gitti. Bu arada anlattıklarım tamamıyla kendi deneyimlerim. Hani internetten zaten gördüğüm, ettiğim. Bu arada güzel oynayamayabilirim. Neden? Çünkü bir yandan kameraya bakarak, bir yandan da sizlerle konuşarak.
Changing mag. Attack of the undead. Target's in sight. Need backup. I'm hurt. Need backup. I'm hurt.
Şu an oyunu iyi oynamak için çabalamıyorum arkadaşlar. Sadece siz de görün. Kasma ve benzeri bir şey yapabiliyor mu diye göstermek istiyorum.
Let's go, let's go. Need backup.
Need backup. Need backup. Need backup.
Biraz değişik değişik silahları kullanalım.
Target down. Target down. Need backup. Need backup. Tango down. Need backup. Need backup.
Evet arkadaşlar.
Hostile sentry gun in your AO.
Silahsız karşı tarafa kadar koştum.
Be advised, hostile sentry gun spotted.
Enemy contact. Reloading.
Hostiles have destroyed your sentry gun. Hostile sentry, be advised, hostile sentry gun spotted.
Evet, artık Battleground oynamıyorum. Çünkü dediğim gibi bu biraz daha hareketli. Hani mümkün olduğunca çok oyuncuyla cihazı kastırmaya çalışıyorum.
Hostiles have destroyed your sentry gun.
Need backup.
Converted to survivor.
Contact with enemy.
Converted to survivor. Last survivor.
Need backup.
Hostile sentry gun in your AO. We've taken the lead. Hostiles have destroyed your sentry gun.
Evet arkadaşlar. Rastgele bir oyun olarak girdim. Açıkçası bu modu da ilk defa oynuyorum. Bunu da aşağıya atalım hemen. Onun dışında yaşayacağımız farklı bir problem ısınma problemi olabilir. Hani iPhone'larda biraz ısınma problemi oluyor ama dediğim gibi hani böyle sizi şey yapabilecek kadar, yani aman yanıyorum <laughs> diyecek kadar yok. Onun dışında yine yüzümüzü gösterelim cihaza. Artı olarak bu son dönemde isterseniz son güncellemeyle 14.5.1'di sanırım son güncellemesi. Yine bir kontrol edeyim. Nerede hakkındamız? Buradan gelelim. 14.5.1'miş.
Buraya tabii ki blurlarım. Cihazın seri numarası olduğu için. Evet, isterseniz sürümüne bir bakalım. 14.5.1 olması lazım. Burada yaşadığımız bir problem iPhone 11 ve 12 serisi için zaten yaşanıyormuş, öğrendiğim kadarıyla. Nasıl çözdüm diyeceksiniz bu yavaşlık problemini. Buradan öncelikle cihazın, yani son güncellemesiyle gelen AirTag takibi ne gibi problem yaratıyor bizler için diyelim. Şöyle, normalde çevrim dışı olarak cihazın konumunu belirleyebilmesi için güncelleme içerisinde bir paket var. Ve bunu şöyle çözebilirsiniz. Cihaz sürekli diğer Apple ürünleriyle, bu MacBook olsun, iPad olsun, iPhone olsun, Apple Watch olsun, herhangi bir şeyle bağlantı kurarak çevrim dışı konum almak istiyor. iPhone'umu bula giriyoruz. Burada tıkladıktan sonra bu ağı, bul ağı var. Burada zaten açıklamasında da okursanız zaten durum şu: AirTag ve benzeri veya iPhone'unuzun çevrim dışı yer konum belirleyebilmesi için cihaz diğer cihazlarla iletişim kurmak istiyor. Dolayısıyla bu da cihazı fena halde yoruyor. Hatta şöyle yapacağım. Sizde normalde güncellemeden sonra konum bu şekilde olacak. Siz bunu kapattıktan sonra cihazınızı bir kere kapatıp açtığınızda problem çözülüyor. Yine şöyle yapalım. Hatta arkadaki Call of Duty'mize tekrar bakalım. Gördüğünüz üzere bu arada RAM'den çağırmak da bu arada sorun yaratmıyor. Yani 6 GB RAM iPhone olduğu için açıkçası Android gibi düşünmeyelim. Bir problem yaratmıyor. Cihazın artı olarak ne gibi özellikleri var demeyeceğim. Çünkü zaten dediğim gibi bir sürü kanalda bunun açılımı, incelenmesi var. Kendi beğenilerimden bahsedeyim size arkadaşlar. Cihazın malzeme kalitesi, ekran kalitesi, yani görüntü olarak, artı cihazın elde duruşu, hani sağlamlığı konusunda hiçbir endişeniz olmasın. Gerçekten çok sağlam bir cihaz. Artı arkasının böyle mat oluşu, parmak izi bırakması konusunda da dediğim gibi size yardımcı oluyor. Parmak izi bırakmıyor. Fakat bunlar yanlar için aynı şekilde değil. Parlak bir malzeme olduğu için zaten size sorun yaratabilir. Ama dediğim gibi bunu zaten kılıfla kullanırsanız böyle dertleriniz olmayacak. Şöyle yapacağım. Burada günlük hayatta işinize ne yarar? Uygulamalar olarak hani fazlasını da yükledim. Yine gün içerisinde yani bayağı zaman geçirdiğim Binance. Bu arada tavsiyelerime de yer verebilirim. Ama tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunu başka bir videoda isterseniz yapabilirim. Yani son dönemde Bunun sanırım bu döneme boğa değil de ayı dönemi diyorlar. Düşüşlerin yaşandığı bir dönem oluşundan bu isim verilmiş sanırım. Hani neye yatırabileceğimiz veya neye yatırmayacağımız konusunda hani tamamıyla kendi fikirlerim tabii. Şu an için şükür iyi durumdayız. Zararımız yok. Biraz da kâra geçtik tabii ki. Yine bu farklı bir videonun konusu olacak. Artı olarak size anlatmak isteyeceğim zaten cihazın günlük kullanımdaki hani bana yarattığı sorunlar. Şimdi bir iPhone olmasından dolayı şimdi her uygulama dediğim gibi yüklenemiyor. Mesela Android biraz daha açık bir kanal. Hani buna bağımsız olarak ücretli uygulamaları zaten indirebiliyorsunuz. Tabii bunda öyle bir durum yok. Bunda Apple Store üzerinde size sunulan, genelde uygulama için satın alınabilir içerikte olan uygulamaları yüklüyorsunuz. Ama dediğim gibi bu size sorun yaratır mı ileriki safhada? Hayır. Çünkü cihazın hem modasının geçmemesi, hem dediğim gibi hani geçtiğimiz dönemlerde iPhone 6s ile çekilmiş bir fotoğraf mesela gördüm. Yani cihaz şu anki Android'ler kadar iyi çekiyormuş. Yani şuradan baktığımda 6 yıl öncesinin neredeyse teknolojisi. Ama iPhone <laughs> yani bunun açıklaması yok açıkçası. Memnun kalırsınız. Benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, tabi videomu da beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum sizlere.